Merhaba arkadaşlar. Bugün İstanbul'daki evimin çelik kapısını yeniden boyuyoruz. Kahverengi bir çelik kapıydı. Bu kısımları ağaç. Öncelikle sinekliğimiz vardı burada. Bahçe kısmını açsın, hem buradan ev havalansın diye sineklik takmıştık. Onu çıkardık. Güzelce bir pasta bölümlerini öncelikle bir zımparayla, kağıt zımparayla zımparaladım. Şimdi siliyorum, temizliyorum. Buralardaki bütün her şeyleri söktük. Bunlar da yeniden boyanacak. Duvarların kenarlarında haliyle ev boyandığı zaman taşmalar vardı. Onları da yine güzelce zımparalayıp temizleyeceğiz. Kağıt bantı çekerek boyama işlemini yapacağız. Şu kısımlarda yine aynı şekilde taşan kısımları temizleyip güzelce zımparalayıp sileceğim. Şimdilik böyle ön hazırlığını yapıyoruz. Henüz boyaya geçmedik. Bütün her şeylerini söktük dediğim gibi. Tekrar merhaba arkadaşlar. Boyamızın birinci katını boyadık. Kahverengiden griye dönüş yaptığımız için haliyle bu boya altına astar sürmeden sürdük. Tek katta böyle dalgalanmalar var. Bakın yine de renk kapandı. Şimdi kurumasını bekliyoruz birinci katın. Her tarafına sürdük güzelce. Çerçevelerine dek. Şöyle bakın, uzaktan göstereyim. Kahverengi bir boyaydı. Aydınlık olsun binanın iç kısmı da diye, hem de bir renkte de açıklık olsun diye gri tercih ettik. Sinekliğimizi de antrasit olarak yeniliyoruz. Uyumlu olsun diye. Diğer sinekliğimiz birkaç yıllıktı. Alt kısımda taşınmalardan dolayı ezilmeler olmuştu. Renkle birlikte onu da değiştirdik. İkinci katında tamamen tertemiz. Bakın şurası gibi güzel bir gri olacak. Onu da yine yaptığımız zaman paylaşacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler. Bakın dalgalanmalar var haliyle tek kat olduğu için. Bu boya Marshall'ın Hammerit diye bir boyası. Paslı alanlara da direkt hiç antipas falan sürmeden direkt uygulayabiliyorsunuz. Biz kapının alt kısımlarında biraz hafif böyle pas demeyeyim de böyle biraz kabarmalar olmuştu. Onları zımparaladım. Kapımı da 2-3 kere güzelce silerek temizledim. Tozlardan arındırdım. Ondan sonra boyaya geçtik. İkinci katımızda da istediğimiz rengi alabileceğimizi düşünüyoruz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.